Merhaba, bugünkü ele alacağımız konu son günlerde gündemde olan korona, aynı zamanda toplumun buna hazırlanması ve bununla mücadelesi adına konuşma sağlayacağız. Sağlık Bakanlığı'nda yaptığımız sağlıklı hayat merkezlerinde de olsun, halkın sağlığının geliştirilmesi için çalışma alanımızda da aynen bu şekilde diyabetle ama gerek bağımlılıklarla tedavide ve gerekse deri zührevi olsun, kuduz olsun, bunun gibi çalışma ortamlarında da birinci basamak sağlık hizmetlerinde de çalışarak gözlemlemiş olduğum bir şehrin yapısında da olsun, bir ülkenin yapısında da olsun katkı sağlayacak birkaç konuyu ele almak istedim. Bunun yanı sıra dünya gündeminde korona salgınında yüz yirmi sekiz bin vaka tespit ediliyor en son bugün anlamıyla. Bu yüz yirmi sekiz binden on üç bin beş yüzü vefat, onun dışında Türkiye'mizde şu anda dokuz yüz küsür hastamız hastalanmış vaziyette. dokuz yüz küsür hastanın sonucunda da yirmi dokuz ölüm vakası tespit edilmiş ve Kontrol Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu gerek ekibinin sağlıklı hizmet sunumuyla beraber sıkı bir takiple beraber hasta sayısı kontrol altında gitmektedir. Mümkün olduğunca kaliteli hizmet verilmektedir. Ekip için yeni gelişmelere göre ekibi doğru tedbirler alarak yönlendirme, yeni gelişimlerle beraber halkın sağlığında da en son alınan, açıklanan berber ve kuaförlerin kapatılması gibi altmış beş yaş üstü vatandaşın sokağa çıkmaması gibi tedbirler alınmış olmaktadır. Bu tür tedbirlerin yanı sıra yapılması gereken aslen nelerdir? Şimdi yapılması gerekenlerden önce ele almak istediğim konu şu. bin yedi yüz yirmi yıllarında Marsilya salgını adı altında bir salgın olmuş. Her yüzyılda tekrarlayan, en son iki bin yirmi yılında da koronavirüs salgını e, oldu. bin sekiz yüz yirmi yılında ise kolera, e, kolera salgınıyla birlikte tüm dünya çalkalandı. bin dokuz yüz yirmi yılında da İspanyol gribi adı altında bir griple tüm dünya çalkalanmıştır. E, koronavirüs aslında e, MERS ve e, SARS'ın yanında üç onda dört e, tarzında yüzdelik bir e, daha az yayılma oranı e, tespit edilmiş. E, fakat çok hızlı gelişiyor diğer griplere oranla. Aslında herhangi bir grip gibi gözükmekte.
Bunun yanı sıra da yüzde seksen beş halkta korona gripin özellikle gizli taşıyıcı olması mümkünatı olduğu gözlenmiş. Gizli taşıyıcı olup da hasta olmayan ve aramızda dolaşan insanlar da olduğu söylenmektedir. Bu yüzden sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz. E, sosyal mesafe nedir? Bir ya da bir buçuk iki metre civarında mümkün olduğunca ara mesafe koyarak, mümkün olduğunca e, e, işimiz olmadığı zaman dışarıya çıkmayarak, e, gerek görüldüğü zaman çıksak bile, toplu ulaşıma katılsak bile çalışma alanlarımıza da giderken gerekli tedbirleri alarak, mümkün olduğunca kaliteli bir şekilde e, sosyal mesafeye e, dikkat edip e, hapşıran ya da herhangi bir e, engeli olan e, kişilerle temas kurmadan e, mümkün olduğunca kendimizi koruyarak bunu kendi sorumluluğumuzu almamız gerekir. Çünkü bizim e, her bir bireyin kendine olduğu dikkat ettiği gibi o dikkat etmesi çevresine de sirayet edecektir direkt olarak. Bunun için ne yapmalıyız? Ee, tabii ki temizlik hijyen olaylarına dikkat etmeliyiz. Temizlik hijyen olaylarında da el yıkamak en başta gelen e, ve temizlik zaten imandan gelen e, bir olay da olması sebebiyle e, el hijyeninde de e, dikkat edilmesi gereken bir vakadır. E, özellikle hastane enfeksiyonların yayılmasında, genel anlamda enfeksiyon kontrolü ve hastane kalitesinin artırılmasında da hijyen olayları e, dinamik bir şekilde kullanılmaktadır, denetlenmektedir. Kalite akreditasyon aşama aşamalarında da. E, el hijyenine dikkat edilmesi gereken bir miktar sabun alınıp bolca sabunlu suyla elimizi, parmak aralarımızı, tırnak aralarımızı tamamıyla temizlememiz gerekir. Bazı zamanlar e, sabun bulamayabiliriz. O zaman da yüzde yetmiş alkol içeren bir e, kolonya ya da bir alkolle elimizi dezenfekte ederek e, gereken e, itinayı kendimize gösterip sonra çevremize de aynı şekilde davranmalıyız mümkün olduğunca. E, tek kullanımlık e, mesela peçetelerle burnumuzu silsek bile, e, bunun dışında kişisel eşyaları paylaşmama, yani ortak alanlarda bilgisayardan tut da kişisel eşyaları mümkün olduğunca daha az paylaşım, e, paylaştıktan sonra da tabii ki elleri temizleme tarzı dikkat hijyen olaylarında kurumlarımızda biz zaten Sağlık Bakanlığı çalışanı olarak dikkat ediyoruz. Gerekli tedbirleri, önlemleri alabileceğimiz en kaliteli tedbirleri, önlemleri almaya çalışıyoruz. Bununla beraber tabii ki evde bakım en gündemde, en önemli son Sağlık Bakanlığı genelgesi seksen bir ilde açıklanmış olup Cuma günü.
E, kamu yanı sıra e, özel hastaneler ve vakıf hastaneleriyle, üniversitelerle beraber evde bakım hizmetleriyle beraber bir gelişim sağlanacak ve evde altmış beş yaş üstü vatandaşlara ya da çok acil olan engelli ve bir takım bakım için yardım alamayan kişilere bizzat gidip yardım edilecek ve onlarla beraber gerekli tedbirler alınacak, hastalık vakasına göre takibatı devam edecek ve bu şekilde gidecektir çalışmalar. Kontrol altında halkın sağlığını koruma amaçlı e, tabii ki kurumlarımız çok kalite akreditasyon bölü, bakımından çok gelişmiş olmaları sebebiyle, ekiplerinin de oturması sebebiyle e, gerekli önlemler muhakkak alınacaktır. En son e, Sağlık Bakanlığımızı, evet personelini de onurlandıran, gururlandıran alkış kampanyası için de teşekkür ederiz. E, her akşam, son üç akşamdır saat yirmi birde tüm halkımızın e, tabii dünya genelinde de uygulanmasıyla beraber sağlık personeli alkışlamasıyla e, bir e, gurur e, vesilesi oldu. Şu teşekkür etme vesilesiyle sağlık personeli kendi yaptıkları yıllarca emeklerinde karşılığında bir e, e, gururları yükseldi. E, bunun yanı sıra tabii ki bazen e, iletişim kazaları da olabiliyor. E, en son İstanbul'da bir gencimiz tabii ki e, Sırrı Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde e, annesinin hastalanmasıyla yoğun bakıma alınmasıyla e, bir vaka gerçekleştirmiş olup kendisine e, anlatmaya çalışan personele e, tepkisiyle beraber şiddet olayı gerçekleşti. Tabii ki böyle durumlarla sağlık personelimiz çok fazla karşı karşıya e, her gün kalmaktaydı. Geçmiş oranlarda da bugün tabii ki bu olay biraz daha dikkat çekmekte. Polisler ona uygun bir şekilde maske takarak ve şeyle beraber e, alıp kendileri e, karakola götürmüş bulunmaktalar. Fakat tabii ki verdiği şiddet ve içindeki e, annesinin hasta olmasından dolayı onun ruh halini de anlayabilecek ve ona e, burada da sağlıkta iletişim dikkat çekmekte ve burada sağlıkta iletişim, sağlıklı iletişim ve gerçek anlamda hastayı anlama üzerine de Eksikliklerimiz bizim de olsa gözükmekte. Ne kadar ekibimizi donatsak da nitelikli sağlık personelimizin olması tabii ki vakaları en minimum, en az seviyede tutmamızı sağlayacaktır. Elimizden geldiğince ama e, mümkün olduğunca tabii bizler hepimiz hasta olabiliyoruz. Bizler de sağlıkçılar olarak hastalığa da açık olabiliyoruz. Onların içinde de yardım için çalışan doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık memurlarımız, A T T'lerimiz, e, acil ambulans sistemlerimiz ama e, burada hizmet ederken onlara mümkün olduğunca işlerini kolaylaştırıcı, mümkün olduğunca saldırı olayını gerçekleştirmeden doğru talebi ileterek, sakince kalarak mümkün olduğunca yardım istemeyi, doğru şekilde yardım istemeyi sağlamalıyız. Sağlık Bakanlığı'ndan yardım isterken evimizdeyiz. Hastalık belirtilerini görmeye başladık. Neler yapabiliriz? yüz seksen dört hattı, telefon hattından yardım talep edebiliyoruz. Onların yönlendirmesine göre e, gidebiliyoruz yönlendirdiği birime. E, onun dışında evde tabii ihtiyacınız varsa, engelliyseniz, yaş seviyeniz yüksekse evinize gönderilmekte. E, ve bunun e, dışında da e, Sağlık Bakanlığı'nın online e, sistemi var. Online sistemden de giriş yapıyorsunuz. T C'niz, adınız, soyadınız ve gerekli bilgiler isteniyor. O bilgilerden sonra sizde bazı değerleri ölçmek için bir test uygulanıyor. O testte verdiğiniz yanıtlara göre en yakın sağlık kuruluşundan tutun da gerekirse evde bakıma kadar yönlendirilerek sizi doğru koruma altında on dört günde de, e, takip altında tutmak gerekirse, gerekli görüldüğü hallerde uygulanmaktadır. E, korkmamak lazım. Her hastalıkta olduğu gibi bu hastalıkta da tabii ki sağlıkçılarımızın, Sağlık Bakanlığımızın geçmişe ait yaptığı sağlıkta dönüşümden çıkıp da dijital dönüşüme kadar giden çalışmalarıyla ekip olarak yapmış olduğu e, profesyonel yardımları ama gerek kamuda, gerek özelde, gerek üniversitelerimizde geliştirmesiyle çok üst seviyeye gelmiştir. E, her konuda yardım alabilirsiniz. İyi günler dileme, diliyorum. Teşekkürler.